Ay. Niye uyandırdınız beni arkadaşlar? Size size gösterdim ya şeyi. on birden ne yapabileceğimizi. Göstermedim mi? Aa, gösterdim ama. Bu arada siz beni neden uyandırdınız? Bir şey mi oldu? Dur bakayım. Ne diyorsun? Aa, öyle mi? Nasıl yani? Ha, demek öyle. Hmm, şey. Demek demek şey. Ya duyamadım sizi. Pek duyamadım da. Bir daha söyleyin hadi onu. Ha, tamam tamam. Anladım artık sizi be. Yakında ne zaman ne zaman ne zaman mı oyun oynayarak bize yollayacaksın diyorsunuz siz? Ne zaman ne zaman oyun oynayacaksın diyoruz. Diyoruz. Diyorsunuz siz. Anladım. E tamam o zaman. Yakında oyun oynarız. Bay bay. Abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Hadi ben biraz daha yiyeyim. Ah. Hmm.